Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere internet tarayıcınızı kullanarak nasıl bedava Bitcoin kazanabileceğinizi göstereceğim. Bunun için bize CryptoTab isimli internet tarayıcısı gerekiyor. Açıklamadaki linkten siteye giriş yaptıktan sonra buradan eğer telefon kullanıyorsanız, eğer iOS işte Android kullanıyorsanız burada seçenekler var. Buradan indirebilirsiniz. Eğer bilgisayar Windows kullanıyorsanız da buradaki veya şuradaki indir butonuna tıklayarak indirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi direkt indirme işlemini başlatıyor. Ee, buradan tamam. İşte burada nasıl yükleyeceğinizi vesaire de anlatıyor gördüğünüz gibi. Ee, ben size direkt anlatacağım. Ee, burada tek yapmanız gereken dosya indikten sonra dosyayı açmak. Eğer böyle bir şey gelirse çalıştır deyip şuraya evet dedikten sonra e, bir yükleme ekranı geliyor. E, bu yükleme ekranını ben şimdi kapatıyorum. Zaten bende yüklü olduğu için yükleme işlemi bittikten sonra masa üstünüze gelen e, uygulamadan e, CryptoTab Browser'ını açıyoruz. Zaten otomatik kendisi de bitince açar. E, açtıktan sonra bizi böyle bir ekran karşılıyor. E, kendisi şu an normal ekranda. Buradan işte YouTube, Facebook normal bir e, tarayıcı mantığında çalışıyor. Herhangi bir, herhangi bir şey aratalım. Gördüğünüz gibi böyle bir de e, teması da var. Çok basit ve kullanışlı bir tema. Zaten Google'ın temasını kullanıyor. Gördüğünüz gibi. E, şimdi gelelim bu tarayıcı üzerinden nasıl Bitcoin kazanacağınıza. Gördüğünüz gibi benim burada e, belirli bir miktar birikmiş. Burada e, tarayıcı ayrıca yani farklı bildirimler şeyleri de gösteriyor. İşte İstanbul'dayım. Hava durumunu gösteriyor. İşte diğer şeyleri ve şurada bildirimler falan var. E, şimdi gelelim Bitcoin kazanmamıza. Şurada normalde şu an e, bir dakika ben şunu kapatıp göstereyim, öyle daha iyi olur. Ben de otomatik başlatmış madenciliği. Şu an başlattı da. Şöyle söyleyeyim. E, şurada gördüğünüz e, üzerine gelince zaten CryptoTab yazıyor. Buna tıklıyorsunuz ve e, böyle bir ekran gelecek. Tabii şurada sayılar farklı sıfır olacak sizde en başta. E, burada normalde şöyle off olacak. İşte madencilik off olacak. Siz buradan gelip ya şunu şuraya çekerek, şöyle çekerek veya şuradaki max'ın üzerine tıklayarak bunu başlatacaksınız. E, madenciliği şu an başlattık. E, gördüğünüz gibi burada madencilik hızı vesaire yazıyor. İşte burada toplamda ne kadar e, yaptığınız, işte burada eğer birilerini davet ettiyseniz onların da e, işte şeyleri falan, referans olayları falan da görünüyor burada.
Burada e, bu CryptoTab e, günlük belirli miktar, tam onu bilmiyorum. Günlük belirli bir miktarda benim yaklaşık bir ay falan oldu. Bu kadar birikti. E, gördüğünüz gibi altta ne kadar e, dolar ettiği de yazıyor. sıfır nokta sıfır sıfır üç dolar, sıfır nokta sıfır üç dolar ediyormuş şu an benim e, buradaki e, Bitcoin bakiyem. E, bu e, CryptoTab'ın e, isterseniz yani normal e, kendi browser'ınız olarak kullanabilirsiniz. İsterseniz de e, hayır ben Google'ı kullanacağım diye e, buradan hani e, Google şeyini de yapabilir. Hani e, Google'ı e, neydi? Google'ı ana tarayıcınız olarak da seçebilirsiniz. Hani öyle de kullanabilirsiniz. Yok ben Google Chrome kullanacağım diyorsanız da e, bu tarayıcıyı arkada açık bırakıp buradan Google Chrome'unuzu kullanabilirsiniz. E, bu açık kaldığı sürece ve siz buradan madenciliği başlattığınız sürece e, kendisi madenciliği yapacaktır. E, hani bu sayfanın açık kalmasına da gerek yok. Yani örnek veriyorum. Mesela ben o sayfayı kapattım. İşte buradan YouTube'a girdim. YouTube'dan işte bir şeyler izliyorum vesaire. O sayfanın açık kalmasına gerek yok. Gördüğünüz gibi sayfa açık değil. Ama burası turuncu. Burası turuncu olduğu sürece madencilik yapıyor demektir. Eğer e, koyu kapalı renkteyse, yani turuncu değil de gri ise burası, e, gri ise madencilik durmuş demektir. E, bu yüzden e, hani çok basit bir şekilde Bitcoin kazanabilirsiniz. E, hemen o Bitcoin nasıl çekeceğinizi de size göstereyim. Buradan buraya tıklıyoruz. Şuraya tıklıyoruz tekrardan. Buradan şuradaki e, e, yere geliyoruz. Menüye tıklıyoruz. Burada gördüğünüz işte ne kadar topladığım, işte referallardan ne kadar geldi vesaire yazıyor. E, buradan da madenciliği açıp kapatabiliyoruz. İşte burada e, şu olayda şey, sizin referral linkiniz var burada gördüğünüz gibi. Bunun üzerinden kaydettiğiniz insanlar ne kadar yapıyor vesaire. E, buradan parayı çekebilmek için, yani Bitcoin'inizi çekebilmek için Withdraw e, B T C, yani Withdraw Bitcoin'e tıklıyoruz. E, daha sonra biz, beni şu an böyle bir yere attı. E, hani yeterli olmadığı için attı. Gördüğünüz gibi yeterli değil diyor. sıfır nokta sıfır sıfır işte dört sıfır bir Bitcoin'e ihtiyacım var diyor. Bende şu an ne kadar var? İşte benim şu an şurası bir olduğu zaman çekebileceğim. Yani bir e, yaklaşık bu kadar daha, hani bir ay daha falan durdum mu ben çekebileceğim büyük ihtimalle.
E, Bitcoin'i. Ödemelerini kesinlikle yapan bir site çünkü e, hani çok e, hani internetten de bakabilirsiniz, ödeme kanıtları var. Şu an benim göstermeme gerek olduğunu düşünmüyorum. İsterseniz işte buraya yazıp CryptoTab, e, işte CryptoTab şey diye yazdığınız zaman e, size gösterilecektir ödeme kanıtlarını. E, buradan e, işte siteyi buradan eğer bir sorunuz varsa bana açıklamada koyduğum linkten e, gelip Telegram kanalımızda da bize sorabilirsiniz. E, ama hani bize sormanıza pek gerek olduğunu düşünmüyorum. Çünkü e, burada gördüğünüz gibi birçok olay var. Hani anlatıyorlar size. E, hani kısaca anlatmışlar. Burada e, şey de var. Hani normal diğer sitelerdeki referans sisteminden farklı olarak level sistemi eklemişler referans olayına. E, işte siz linkinizi paylaşıyorsunuz. Buradan level atlıyorsunuz ve daha çok kazanıyorsunuz. E, mantık böyle işliyor. E, buradan pardon hesaplayabiliyorsunuz. Sen ne diyor, ne kadar kazanabileceğinizi hesaplayın diyor. Getirdiğiniz kullanıcı sayısını ve e, kar arkadaşını yönlendiriyorsunuz. Sanırım yanlış çevirmiş. Buradan mesela beşe beş yaptık. Gelirimi hesapla diyoruz. E, beş arkadaşımdan e, birinci turda, yani birinci şeydeysem, leveldeysem e, üç dolar kazanıyormuşum aylık gelir olarak. Yaklaşık diyor zaten. Yani misal e, yirmi beş arkadaşım olduğunda on dolar yaklaşık geliyor. yüz yirmi beş arkadaşım olduğunda e, şey geliyor falan. Hani bu mantık böyle işliyor. Ve çok kolay bir kazanç edebiliyorsunuz ve hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Tek yapmanız gereken bu e, uygulamayı indirip bu e, internet adresini indirip şuradan e, madencilik olayını başlatmak. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. E, tek yapmanız gereken şey bu. E, ayrıca şurada şey de yazıyor. Madencilik bölge, yani şurayı arttırmak için e, burada paylaşabilirsiniz. E, bu da e, işte pardon yani şey yapabilirsiniz. E, takip edebilirsiniz. Mesela Telegram kanalına katıldığınız zaman madencilik gücünüz artıyor. Buradaki madencilik gücünüz ne kadar artarsa e, sanırım şuraya yansıyor. Ben daha onları yapmadım. Şuraya yansıyor sanırım. E, ben e, dediğim gibi yaklaşık bir aydır vesaire kullanıyorum. Bu kadar birikti ve bir aydır hiçbir şey yapmıyorum. Tek yaptığım şey e, gelip e, siteyi yükledim, yani uygulamayı yükledim. E, daha sonrasında hiç e, uygulamadan bir şey de yapmadım. Yani kullanmadım, sitelere vesaire gidiyor. Tek yaptığım şey işte şu alt tarafı indirip açık tutmak ve Google Chrome'dan diğer işlerimi görmek. E, yani her şeyimi Google Chrome'dan yaptım. Buna rağmen böyle bu kadar kazandım. Eğer hani buradan yapsaydım o işleri, burada mesela arama yaptığınızda vesaire buradaki madencilik gücünüz artıyor. Tabii hemen hemen artmıyor. Bir, bir süre sonra artmaya başlıyor.
Bu madencilik gücü artınca da daha çok kazanıyorsunuz. E, tabii e, bu madencilik gücünü arttırmanın tek yolu bu değil. Yani dediğim gibi arkadaşlarınızı davet ederek, e, arama yaparak, buradan sosyal medya hesaplarına katılarak vesaire madencilik gücünüzü arttırabiliyorsunuz. E, buradan sanırım aynen heh, tam onu söyleyecektim. E, buradan şey de yapabiliyorsunuz. E, burada yazıyor zaten işte aynı referans sisteminde çıkıyor da mantık. Hani e, boost mantığı böyle yürüyor yani. Hani siteye bir yatırım yap, yapamıyorsunuz şu anlık en azından. Yani yatırım olarak tek yapmanız gereken referans kazandırmak siteye. Ee, şey yap yani örnek vereyim, diğer önceki tanıttığım sitelere, e, bu tür madencilik sitelerine belirli bir miktar yatırıyor, yatırıp kazanabiliyordunuz. E, şu anlık bu sitede sanırım aynen öyle bir mantık yok. Hani bir şey mesela yüz dolar yatırayım daha hızlı madencilik yapsın gibi bir şey yok şu anlık. E, yani en azından ben göremedim. E, burada işte yani şunu da söyleyeyim. E, sitenin şeyi de var. E, böyle hani mesela e, B C B C gibi, Link T R gibi kısaltma e, mantığı da var. Buradan işte e, linkleri kısaltarak mesela e, örnek vereyim, google nokta com google nokta com nokta tr bunu alıyorsunuz. Hani biriyle paylaşacaksınız diyelim. Buraya giriyorsunuz. Bu siteden e, şurada da göstereyim, siteye girmekle uğraşmayayım şimdi. Şurada e, linki kopyalıyorsunuz. Yapıştırıyorsunuz. Daha sonra kısaltıyorsunuz ve bunu paylaştıkça Bitcoin kazanıyorsunuz. Yani normal para da değil. Bitcoin kazanıyorsunuz. Tam bilmiyorum ama belki buradaki madencilik gücüne de etki ediyordur. E, bunları siz buradan e, bakarak da öğrenebilirsiniz. Burada e, çok e, kullanışlı bir şey sistem. Çünkü e, hiçbir şey yapmanıza gerek yok. E, bu çok e, basit bir şekilde çalışıyor. Tek yapmanız gereken şey, hani tekrar ediyorum çünkü tekrar etmeyince bazıları hani unutabiliyorlar. E, hani gelirsiniz, hani bu kullanmayacaksınız bile indirin, bir kenarda çalışsın. Hiç hani e, bilgisayarınızı da yormaz. İşte RAM'inizi vesaire yormaz, C P U'nuzu yormaz. Tek yapmanız gereken buradan çalıştırmak ve başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Arkadan istediğinizi yapın. Oyun oynayın, işte videolar izleyin, sitelere girin. Hiçbir şekilde sizi olumsuz etkilemiyor. Hani siz böylece kazanç sağlamış olursunuz.
E, bu videoluk bu kadardı arkadaşlar. Eğer bir sorunuz varsa e, Telegram kanalımıza gelerek e, bana sorabilirsiniz. E, videoyu beğenmeyi ve bu tür videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. İyi günler ve bol kazançlar diliyorum.